DS1000'de etiket değişikliği ya da etiket takma. Şuradan açıyoruz. Şu boş etiketi bir alalım. Şuradan kafası açılıyor. Çevirerek. Boş pergameni aldık. Bu yeni bir etiket. İlk 4-5 tanesini soyuyoruz mecburen. Etiketi taktık. Şuradan, şu demirin arkasından. Ardından şu aradan. Burada sensör var. Bu sensörün arasından geçirmezsek etiketi göremiyor. Ondan sonra en kolay nereden geri dönüyorsa oradan geçirdik. Boş pergameni şuradan sıkıştırıyoruz.
Adamların arkadaşlar.
Bu tarafa doğru sarıyor saat yönünde. Birkaç tur elimizle çeviriyoruz. Evet. Ondan sonra kafayı şu şekilde kapatıyoruz. Sağ tarafa doğru çevirerek. Ondan sonra kafayı kapatıyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Şuradan fit tuşuna basarak kağıdı kalibre etmesini sağlıyoruz.
Tersine aç.
Bir kere daha basalım. Şu anda ayarladı.
Ağırlık koy.